Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yine yılbaşı çiçekleri ve dikenler tacı çiçeğim ile sizlere merhaba demek istedim arkadaşlar. Bugün yine e, bir vitaminden bahsedeceğim. Hem dikenler tacı çiçeğimize hem de yılbaşı çiçeğimize çok iyi gelen, hem gelişimini e, hızlandıran hem de bol bol çiçek açmasını sağlayan e, iki vitaminden bahsedeceğim. Evdeki tüm çiçeklerinize uygulayabileceğiniz, çiçeklerin daha sağlıklı bir şekilde büyümesi için özellikle bu aylarda yılbaşı çiçeklerimize verilmesi gereken ve güzel sonuçlar aldıran vitaminler arkadaşlar. Şimdi yılbaşı çiçeğimizin küçüklüğünü görüyorsunuz. Bunu e, diğer yılbaşı çiçeğimden yavru alarak çoğaltmıştım. Henüz daha e, yeni yeni gelişmeye başlıyor. Bakın, yaprak aralarından, üstlerinden, kenardan, köşeden yeni yeni minicik yapraklar çıkarmaya başladı. E, bu çiçeğimizin gördüğünüz gibi sağlıklı bir şekilde geliştiğini gösteriyor işareti arkadaşlar. Çünkü yılbaşı çiçeği diğer çiçeklere göre daha yavaş büyüyor. Büyüme hızı yavaş arkadaşlar. Fakat bunun büyüme hızını vitaminlerle böyle yapabiliriz. Bakın, sonuçlarımız ortada. Bunlar verdiğimiz vitaminlerin, e, yaptığımız bakımların ve en e, önemlisi ona verdiğimiz sevgi. Evet, bunlar da birer canlı olduğu için arkadaşlar, bunları da e, sevgiye ihtiyaçları var bence. Onun için hem vitaminimizi hem bakımımızı hem de sevgimizi çiçeklerimizden eksik etmeyelim. Şimdi büyümeyen yılbaşı çiçekleriniz var ise, bu şekilde e, ektiğiniz gibi duruyorsa, bu şekilde dal ya da yaprak çıkarmıyorsa, köklerinde kurumalar var ise hemen bunu yapın arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir arkadaşımız yorum yazmış, e, cevap vereyim. E, tatile gitmiş. Tatilden dönüşte çiçek, özellikle yılbaşı çiçeğinin e, kökü çürümüş, kopmuş daha doğrusu tamamen. Ama dalları sağlam. Evet, dalları sağlam ise sevgili arkadaşlar, kökü çürüp Dalları sağlam. Hemen şöyle dallarını tek tek alalım. Yaprak yaprak değil, dal olarak şu şekilde. Ee, köklendirme bile yapmanıza gerek kalmaz. Bunun için hemen güzel, verimli, sağlıklı bir toprak ile, gübreli bir toprak ile o e, dallarını tekrardan ekebilirsiniz. E, şu anda tam zamanı, e, özellikle sonbahar ve kışın ekilen yılbaşı çiçekleri daha güzel tutuyor arkadaşlar. Çünkü bu bir kış çiçeği. E, bunun için bu aylarda ekmeniz, çoğaltmanız daha verimli olacaktır. Evet, hem yılbaşı çiçeğimize hem de dikenler tacı çiçeğimize e, verebileceğimiz güzel bir vitamin dedik arkadaşlar. Hatta iki vitamin dedik. Eğer dikenler tacı çiçeğinizin yaprakları sararıyorsa, bakın benim de bir ara çok olmuştu. Şimdi yeni yeni düzelmeye başladılar ve hiç çiçek açmıyorsa hemen şöyle sizlere vitaminimi de göstereyim arkadaşlar. Vitaminimi gösterirken bir yandan da şunu söylemek istiyorum. Yılbaşı çiçeğini çok su vermeyin. E, haftada bir kere su verin. Dikenler tacı çiçeği de e, bunun gibi. Fakat dikenler tacı çiçeği yılbaşına göre haftada iki kere su verilebilir. E, biraz daha suya ihtiyacı var arkadaşlar. Ne yapacağız? İki tane vitamin. İkisi de çok tatlı. Öyle söyleyeyim. <laughs> Evet. Yine bununla ilgili videom vardı. Bakın arkadaşlar, ben sizlerle e, videolar paylaşıyorum vitaminlerimi. Bunlar da verdiğimiz vitaminlerin meyveleri, sonuçları. O yüzden böyle tek tek yapraklarını gösteriyorum. Bugün yine dediğim gibi çok tatlı, e, çok etkili vitaminlerimiz var. Öncelikle e, bu kesinlikle sinek, böcek, karınca yapmaz. E, bir arkadaşımız yine yorumda yazmış, karın, karınca gelmez mi diye. Gelmiyor arkadaşlar. Benim çiçeklerimi görüyorsunuz. Hiçbir şekilde sinek, böcek, karınca yok. Gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. İki tane tatlı vitaminimiz. İkisini de ayrı verin. Şöyle ben sizlere göstereyim. Ee, arkadaşlar bu bal. Bildiğimiz bal. Bu da şeker. Evet, bugün tatlı vitamin vereceğiz. Şekeri bir tatlı kaşığı e, şekeri bir litre suyun içerisinde iyice karıştırın. Yılbaşı çiçeğine ve diğer çiçeklerin toprağına yarım çay bardağı saksıya göre, büyüklüğüne göre bir çay bardağı olarak şekerli su veriniz. Ya da e, birazcık toprağa serpiştiriniz. Ama bence su verirseniz, e, şekerli suyu verirseniz e, daha iyi olur. Aynı şekilde bal. Balı biliyorsunuz çiçeklerime vermiştim. Sizlerle beraber videolarımda var. E, yazdan beri ballı su veriyorum. Çiçeklerim de e, böyle güzel güzel tatlı tatlı bana gülümsüyor. İnşallah yakında tomurcuklarını da gördüğüm zaman sizlerle paylaşacağım arkadaşlar.
Bu şekilde büyüme hızını sağlıklı bir şekilde arttırıyor. Balı da aynı bir, bir kabın içerisine bir ya da bir buçuk litre su koyunuz. İçerisine bir tatlı kaşığı dolu doluya balı iyice e, koyup iyice karıştırın, eritin arkadaşlar suyun içerisinde. Ballı suyu da aynı e, şekerli su gibi bir bardak çiçeklerinize bir çay bardağı olarak verebilirsiniz. E, şey hmm, fakat bunu e, ikisini aynı anda vermeyiniz arkadaşlar. Yani on beş günde bir kere şekerli su verirseniz on beş gün sonra da ballı su verin ya da bir ay sonra. E, ama mutlaka birinden birini dahi olsa çiçeklerinizde deneyiniz arkadaşlar. Yılbaşı çiçeğinizin ve dikenler tacı çiçeğinizin saksı değişimi olur mu? Evet olur. Neden olmasın? Mesela benim bu çiçeğimin saksısı küçük. Bunun değişmesi lazım. Yılbaşı çiçeği büyüdüğü zaman kocaman oluyor. Bunun için geniş saksıda olması hem daha rahat büyür, daha verimli büyür, hem de güzel güzel çiçek açar arkadaşlar. Aynı şekilde dikenler tacı da. Çiçekçiden veya dışarıdan aldığınız çiçeklerin mutlaka saksı değişimini yapın. Bunu hemen hemen her videomda söylüyorum arkadaşlar. Hem paranıza yazık hem çiçeğe yazık. Çok güzel, orada çok güzel duruyorlar. Eve gelince en fazla on gün içinde soluyorlar. Bunun için hemen aldığınız zaman e, hoşunuza giden bir çiçeği aldınız. Eve gelin, güzel verimli bir toprak ile saksısını, toprağını değişin arkadaşlar. Bunu da söylemek istedim. Evet, herkese hayırlı, mutlu akşamlar diliyorum. Kanalıma abone olup zil butonunu da açarsanız çok mutlu olurum.